Lan mouse'u bulamadım amın.
Hı.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
The creators will die just like their creations.
Chat bir like atalım sizlere zahmet. Bak şimdi Fofa'yı ne yapacağım? Bing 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 bing.
Musun abi sen?
Azıcık dayadım la, bir şey yok. Karakter kadın, bir şey olmaz. <laughs> Çabuk yenge gelmeden çalılığa gel, çalılığa gel. First mi Blood? Ne diyor oğlum?
Emcükledim abi onu.
Bayağı bir emçüklemişsin. Böyle pipetle böyle.
Böyle senin verdiğin elektriksel enerjiyle
Ne diyor? Ama bizim Kaca'ya da elektrik verdiler.
o alışkın ama.
Bir hafiften bir titrettiler böyle bir keşkül titretmesi.
I do not seek truth. I am
O alışkın alışkın.
<laughs>
the truth.
Eyvallah Sefa, hoş geldin kardeşim. Gel izle tabii ya. Oy mavi çalıcı.
I am their natural enemy. That is inevitable.
Oğlum çok tilt olmadık mı ya? Hayabusa, Kaja, Yve.
Enemy has been slain.
Yeşilleri bırak bari ben alayım ya.
Aha. Tutsanız onlar orada. Allah aşkına geliyor. Kule altı tutabilen var mı?
There is no escape!
Canlara bak.
Killing spree!
Gece gölgenin babaannesine bak. 9 maçın 9'u da loz mu?
Oh my God.
All I want to do is down.
Bu nasıl domates çorbasıydı? Aa, Blue'ya çöktü. Blue'ya çöktüler arkadaşlar.
Rise and fall.
Canlara bak. İmdat.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
O sende.
Double kill.
İkisi de yattı aşağı kardeşim. Evet, like atmayı unutmayalım sizlere zahmet. Abone değilsek abone olursak çok sevinirim.
Biliyorum.
Abone değilsek abone olalım.
Vurmayın değil mi?
I see bleakness through life.
Savurayım ya.
Geliyorum oraya. Oğlum 06 ne? Ha, James Bond muyum ben? Babaanne Bond.
Hadi önümdeymişsin gibi bir vibe alıyorum. 007. Of şimdi oldu bak. Bak şimdi oldu. Şimdi oldu abi James Bond. O ne? Aa! Tuttum onu. Abi gerçekten adam sövecek şimdi. Ben bu maça bir de slow patlatayım, güzel olur. Bu ilkte iş yapar.
What I need to carry is what I need to do.
Sanki göründüğünüz yalnız Teddy'de görüş verdi. Burada bir yerdeler moruk. Ama burada. İnsanın bazen böyle maçlarda basireti bağlanıyor. 10 asist süper. Benim hatam. I am bir tık sorry.
The equilibrium has to be maintained.
Amon kesin geliyor ya, bakayım. Aha midde.
Çok doğru gidiyorlar.
Midde midde. Lord Turtle'a gidiyor. Tamam bir Lord alsın. Canı sağ olsun. Burada bir yerdeydi arkadaşımız. Amon'un ilacı ya. Acının ilacı misali Amon'un ilacı. Aa, Kapitanın asist gelmedi. O zaman Turtle'a şeyi alayım, Blue'yu. Onu da alamadık. Yine başını aldık be. Çok mu hard oynadık lan? Hop görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Önümde, önümde abi geldiler abi.
Is what I need.
300 can.
Your team destroyed a turret.
Neyse Allah'tan Q attıkça hız kazanıyoruz da. Oo güzel hamle, güzel hamle. Lan nereye kaçacağımı şaşırdım. Allah cezanı vermeye.
Kankam bir tık öldün gibi. Tur gelir mi? 15 K daha oldum ha. Ölmezsem ikinci bir K daha'yı yapacağız.
Legendary!
Buraya kaçtı. 1800 can.
Free. An enemy has been slain.
Çok güzel.
Gather at the turtle!
Oğlum şu Yve'in darlamasına hastayım ya.
Request back.
Bambaşka bir muhabbet.
Turret. Understood. Good game. There is no escape. An enemy has
O ne lan? Beyin. Aman önümde. Aman önümde.
Kalkan verdim abi.
Oh. Amon'a.
Superb tanking. Great play.
Abi sırf Amon için aldık zaten bu karakteri. Devam. Çok güzel.
Aman tanrım.
Amon tanım dedim.
Legendary.
Çok iyi.
The turret.
Haritanın pasifi bayılmış. Benim gözüm sürekli Amon'da, onu arıyorum haritada. Hocam Aya report öldü.
Eşitlensin diye ya biraz.
Abi canım ya.
Enemy battle spell on CD.
Vur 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 vur. Kafasına gözüne vur. Arkadaşlar Blue'yu alabilir miyim? Çok işime yarar. Teritacığım çok teşekkür ediyorum. Ama ben fazla zorlamayacağım.
Seek truth.
2.20.
Am.
2.20 ne abi? 2.20 harika. Beautiful. Ay adama bir şeyler oldu arkadaşlar. Beyne bir şeyler yaptılar. Tövbe station bir şeyler oldu. Neredesin Amon? Buradayım.
Team destroyed a turret.
Ha aşağıda süper.
Godlike. Solo kill. Well played.
Baba değil, yardımsız değil, skor değil. Eliza orada başlar mısın kankam ya da beyin?
Understood.
Oğlum zaten biriniz minyona gidiyor. Ay ben de geleyim bari. Ha? Öyle tek başınıza yemeyin abi orayı.
Ally has been slain. Attack the Lord.
Şimdi bu build'de ne var? Güzel. Oğlum.
Instant kill.
Üzüldüm lan.
Brilliant tanking.
Kadita'ya yazık oldu.
There is no escape. An enemy has been slain.
Arkadaşlar sizlere de bir şeyler oldu.
Double kill. Killing spree.
Kim hayatta? Kadita.
Superb tanking.
Sar burayı. Patlamalarını alalım.
Launch attack.
I am their natural enemy. That
Your team
Daha nereye uzayacak yavrum? Oyun bitti zaten çoktan.
attack. Mega kill. Slain. Ally has been slain. Ally has been double kill. Shut down.
Baba herkes şat oldu.
Your team destroyed a turret.
Real vs <laughs>
Şimdi halledeceğim onu bak.
There is no escape.
Ah, W sukununu aldı. Ada. <laughs> Helal lan Teriza.
Doldurup geliyorum.
Tamamdır, sıkıntı yok. Baba 46. yıldızımızı Yve'le dızladık. Bak bak şuraya bak. Sihirdar 4 olmuşuz. MVP olmuşum hem de uzman uçucu. 6-0-25 nedir ya? Aga bu Shagami 6-0-25. 83K hasar, %78 takım savaş oranı. Muazzam bir karakter ya.
Welcome to Mobile Legends.
Ben bu Yve'yi bayağı sevdim moruk. Oynanır.
5 seconds till the enemy reaches the battle.
Şimdi adam küfür edecek, Yve'mi niye aldın diye. Adamın iki Yve esmiş.
All troops deployed.
<laughs> Oğlum bak bak base'e bak bak. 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 Dayıyor gibi sanki.
I am their natural enemy.
Kaleyi darlarız. Genç alması daha iyi oldu.
Is inevitable. Civilizations rise and fall.
Güzel.
The equilibrium has to be maintained.
Chat like'lar atıldı mı? Lan. Görmedin görmedin. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
All I want to do is hunt them down.
Ben şuna birazcık farm kaçırttırayım.
What I need to care is what I need to do.
Canı çok az aslında var ya, gölgem var mıydı? Tek atardın. Aa, aldı Blue'sunu. Gitti gitti, base'e gitti.
Great power comes with great responsibility.
Ben bir XP'yi gankleyeceğim. Ayağımız gold'da zaten.
I do not seek truth.
Aga biz görüşü boşuna mı veriyoruz ya? Az önce Freddy'nin görüşünü vermedik mi biz?
An enemy has been slain.
Aşağıdan hani küçük ormandan falan, Red'inden, Blue'sundan. Yani niye o kadar açıktasın aga? Belli ki rotasyon sende, Turtle sende. Lan Turtle rotasyonu atıyor. Güzel.
Uçla girdi mi ya?
Kim girdi mi?
Hmm, aldı. Karşıla.
Ya bu nereden geldi ya? Kötü oldu bu, neyse canımız sağ olsun. Bravo Silvan'la. Tamam, sıkıntı yok. Silvan'la da sonradan telafi etti.
There are countless planes.
Ama ADC onu yapma işte kankam. Onu yaparsan ben çok üzülürüm. Yapma. Yani midin anneannesini kaçırdım, babaannesine selam gönderdin. Olmadı.
Okay. Ult is ready.
Benim gidip şimdi gold'dan birazcık farmlamam lazım.
Attack!
Abi kaç maçtır?
Has been slain.
Abi farmlayamıyorum ki, Change'de mid'de bırakamıyorsun mid'i.
Ult is ready.
Neyse geri geldim ben. Çıktım, siz kestiniz onu.
Hard to grasp the idea of the equilibrium.
Ixia. Aferin kardeşime.
Why bother? I see bleakness through life.
Oo Fred'in Strite'a kardeşim, ne yapıyorsun burada?
I do not.
Not ready.
Am
İyisin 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 iyisin. Bir tane vurayım da asist gelsin.
Free. Ult is not ready.
Epic outplay!
Hemen bilerek aldım. Mana yenilenmesi için. Ya niye tank diyorsun kardeşim? Görüşünü vermedik mi?
Bakalım burayı.
Ben midime geri döndüm. Change'e güvenmiyorum dayı. Turtle. Sen yaklaş, bence onlar açar, gel. Açamazlarsa canı sağ olsun. Hemen şunu hızlı çıkartalım.
All I want to do is hunt them down.
Çünkü midde Change'i var.
Tamam ben alırım.
Tamam. Beni fıtık ediyor bu arkadaş ya. Kule canavarı.
Keseriz onu.
I see weakness through life.
Anlık infaz. Baba nice.
Hard to grasp the idea of equilibrium.
Ya yapma işte kankam, yapma. Kurban olayım ya. Yeter artık. Dakika 5 bile değil. Alma şunu da.
What I need to care is what I need to do.
Blue'yu aldı bu. Güzel. Eyvah ya. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane daha vurun ona. Çok iyisiniz aga. Çık sen yavrum. Çık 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 çık. Çok güzel. X'yi çıkartamadım oradan ama olsun. Ha, yukarıda minyon var. Aga farmda hep 4. sıradayım ya.
The creators would die, just like their creations.
Daha çok farm, daha çok kill. Az önceki maç gibi olmasın da. <laughs> 6-0-25 o neydi öyle ya?
Great power comes with great responsibility.
Ult is ready.
There are countless planes.
Geldik.
Godlike. Solo kill. An enemy has been slain.
Ölmedi. Yemedi arkadaşlar. Kaçın. Turtle mı Lord mu? Aa, Blue en sevdiğim, en sevdiğim sütlaçlı. En sevdiğim, en sevdiğim sütlaçlı.
Ult is not
Ofa report.
An ally has slain the turtle. Ult is ready.
Build'im güzel. Kan kanatlarını bir tur geri atacağım.
There is no escape. Ally has been slain. Enemy has been slain.
Perfect AoE.
Double kill.
Lan ne oluyor ya?
Enemy, good game.
Herkes dağıldı.
Legendary.
Öf, babaannenle mi dızcıydı be kardeşim, ne güzel dızladın dızladın.
The creators would die, just like their creations.
Yürüyemiyor. <laughs> Fenasal ya. Hero fenasal moruk, bizde bir sıkıntı yok.
Great power, great responsibility.
Kim fena? Sağda biri girdi sanki de. Arlott muymuş o?
I am their natural enemy.
Your team destroyed a turret.
That is inevitable.
Tamam.
Ult is ready. Killing spree.
Başaramadınız. İyi, bu maçta bayağı bir kill kaldı. Helal lan Silvan'la. Direkt Blue'yu saldı adam.
What I need to care is what I need to do.
Aga öyle de agresif oynayınca uçuyor karakter ya.
Do is hunt them.
Tamam, ben bunları getirtmedim.
Enemy has been slain.
La 20 acıttın.
I do not seek truth. I am the truth.
Bundan sonra yeni hero'muz bu piklere Yve. Slow'dan yürütmeme challenge.
Ult is ready.
Burada biri olabilir mi? Boş.
I see bleakness through life.
Your team destroyed a turret. On my way.
There are countless planes.
Getir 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 getir. Kafasına şapalığa vuralım, getir.
Team destroyed a turret.
Güzel. Kaçtı ve kaçınılmaz win. Mükemmel.
Victory!
Ben de Iron Man.
<laughs> I am a shark. Aha bir MVP daha. Baba ben bu MVP işini sevdim ya. Ha bu nedir ya? Asist kralıyla MVP oluyoruz. Çok iyi.